Herkese merhaba arkadaşlar. 3 boyutlu tasarım derslerimize başlayacağız. Öncelikle 2-3 videomuzda 3 boyutlu tasarım nedir, neler yapılır, hangi alanlarda kullanılır, biraz özelliklerinden bahsedeceğiz. Ardından örneklerimize geçeceğiz. Hemen derse başlayalım. Öncelikle 2 boyutlu ve 3 boyutlu cisim nedir? Biraz bundan bahsedelim. 2 boyutlu cisimler eni ve boyu olan şekillerdir. Kare, dikdörtgen, daire buna örnek verilebilir. 3 boyutlu cisimler ise en, boy ve yüksekliği olan cisimlerdir. Küp, dikdörtgenler prizması, üçgen piramit, koni gibi şekiller 3 boyutlu cisimlerdir. 2 boyutlu cisimlerle 3 boyutlu cisimler arasındaki farklar nelerdir? 2 boyutlu alan bulunurken 3 boyutlu hacim bulunur. Gerçek dünyadaki tüm maddeler 3 boyutludur. 3 boyutlu modelleme, bir nesnenin herhangi bir yüzeyinin özel bir yazılım aracılığıyla 3 boyutlu matematiksel suretini oluşturma sürecidir. 3 boyutlu modelleme sürecinde bilgisayar grafiklerinin verileri genellikle kullanıcı tarafından tıpkı heykel ve plastik sanatlara benzer şekilde adım adım işlenerek elde edilir. Sürecin sonunda elde edilen ürün, 3 boyutlu model, bu işi yapan kişi ise 3 boyut sanatçısı olarak adlandırılmaktadır. 3 boyutlu işleme adı verilen süreçte 2 boyutlu bir görüntü 3 boyutlu olarak görüntülenebilir. Model, 3 boyutlu baskı cihazları kullanılarak fiziksel olarak da oluşturulabilir. 3 boyutlu model üretmek için özel 3 boyutlu modelleme yazılımları bulunmaktadır. Bu yazılımlar modelleme uygulaması veya modelci olarak anılırlar. 3 boyutlu modelleme ne işe yarar? Günümüzde 3 boyutlu modelleme, tasarımı iyileştiren ve üretim sürecini hızlandıran bir adımdır. Üretim öncesi bir takım mühendislik hesaplamalarını yapar, var olan hataların kapatılması konusunda yardımcı olur. Ürünü konumlandıracağınız yer ile ilgili ölçüleri almamıza ve gerçeklik simülasyonu, render ile ürünü daha kolay pazarlamanızı sağlar. Günümüzde çoğu tasarım, üretime geçmeden önce render görüntülerini medyaya sunarak pazarın nabzını yoklar. 3 boyutlu modelleme hangi alanlarda kullanılır? Günlük hayatta ve iletişim araçlarında. Eğlence dünyası 3 boyutlu modellemenin büyük talep gördüğü yerlerden biridir. Yurt dışında yapılan talk show'larda bizim farkına bile varamadığımız 3 boyutlu görüntüler kullanılmaktadır. Bu yarışmalar hem neşe hem de müşteri akışı sağlamıştır.
Reklam tanıtımlarında bir ürünün 3 boyutlu modeli ürün detaylarını daha iyi görüntüleyebilir ve ürün görüntüsünü ve hatta ürünün kendisi daha fazla özellik taşıyabilir. Modeller aslında daha çekici ve gerçek görünür. Çok etkili pazarlama araçları olarak hizmet verirler. Mimari yapılarda. Örneğin bir bina yapacaksınız ve maliyeti de oldukça yüksek. İnşaat sırasında yapacağınız bir hata bütün projenin çöpe atılması demektir. Bunun için büyük fabrikalar ilk önce yapacakları projenin 3 boyutlu bir modellemesini görmek ister. Burada hangi yerlerde ne gibi eksikler olduğunu ya da hangi yanlışları yaptıklarını önceden görmüş olurlar. Hem maliyetten kurtulurlar hem de zamandan tasarruf ederler. 3D Max gibi birçok 3 boyutlu çizim programları bu işe yararlar. Oyunlarda 3 boyutlu modelleme oyunları daha cazip ve gerçekçi hale getirdi. Artık insanlar Tetris'te ya da Atari oyunlarında oynamayı sevmiyorlar. Bunun yerine yeni teknolojiyle gelen 3 boyutlu görsel efektlerin kullanıldığı oyunları sevmeye başladılar. Bunun sebebi oyun içindeki gerçeklik sanki kendini oyundaymış gibi düşündürme mantığı gibi birçok nedeni vardır. Medikal sektörlerde cerrahi alet imalatı, yumuşak doku ve hücre baskı, biyomedikal iskelet sistemleri, ortopedik ayak ürünleri gibi konularda 3 boyutlu yazıcı uygulamaları kullanımı gün geçtikçe artmaya ve geliştirilmeye devam ediyor. Otomotiv, havacılık, tıp, uzay, eğitim gibi alanlarda da 3 boyutlu yazıcılar kullanılır. Birinci videomuzu tamamlamış bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.